Koskoca yüz elli gün, koskoca yirmi iki hafta. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar yüz elli gündür ortada hiçbir delil olmamasına rağmen adeta tutsak ediliyor. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın tutuklanmasının yüz ellinci gününde Adana Büyükşehir Belediyesi taş bina önünde toplanan on bini aşkın Adanalı Zeydan Karalar'ın serbest bırakılması ve göreve iadesi talebinde bulundu. Adeta adalet diyerek haykırdı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın tutuklanmasının yüz ellinci gününde Adana Büyükşehir Belediyesi taş bina önünde toplanan on bini aşkın Adanalı Zeydan Karalar'ın serbest bırakılması ve göreve iadesi talebinde bulundu.
Hepimizin bayramı olacak. Adana'nın bayramı.
Adana Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Güngör Geçer, Adana'nın seçilmiş belediye başkanı Zeydan Karalar'ın haksız tutukluluğunun yüz ellinci gününde bir arada olduklarını söyledi.
Adana'nın kalbi buruk, sesi kısık ama duruşu dimdik. Tam yüz elli gündür Adana genciyle, işçisiyle, esnafıyla, emekçisiyle burada adalet nöbeti tutuyor. Artık tek bir şey istiyoruz. Adaletin bir an önce tecelli etmesini istiyoruz. Sadece Adana değil, tüm Türkiye'nin gözü yirmi yedi Ocak'ta görülecek davada. Bizim tek bir beklentimiz var. Gerçek adalet. Çünkü biliyoruz ki bu dava yalnızca Zeydan Karalar'ın davası değildir. Halkın iradesinin davasıdır. Bu dava demokrasinin ve hukukun üstünlüğünün davasıdır. yirmi yedi Ocak'ta mahkeme salonlarından Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar için, Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin için, Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar için adil bir karar çıkacağına, halkın iradesinin yerine geleceğine kalbimizden inanıyoruz. Ve istiyoruz ki başkanlarımız bir an önce görevlerine dönsünler. yüz elli gündür büyük bir haksızlık yaşanıyor. yüz elli gündür Adana'nın iradesi demir parmaklıkların ardında tutuluyor. Biz Adana halkı dürüst, çalışkan, halkçı bir belediyecilik istedik. Biz Adana halkı başkanımıza güvendik, inandık. Ancak seçtiğimiz irade asılsız iddialarla, mesnetsiz suçlamalarla esir alındı. Böylece Adana mağdur edildi. Başkanımız bugün aramızda olmayabilir.
Ama onun hizmet anlayışı, halkına duyduğu sevgi ve bu memlekete olan sadakati tam da burada, bizlerde, sizlerde, bu meydanda. Onun başlattığı her proje, attığı her imza, verdiği her söz bizim için bir emanettir.
C H P Adana İl Başkanı Doçent Doktor Anıl Tanburoğlu da on bini aşkın Adanalı'ya seslendi.
Dile kolay yüz elli gün oldu. Bu yüz elli günde bir gün bile bu çadırı bırakmadınız. Bir gün bile Zeydan Karalar'ın yanında dimdik durmayı bırakmadınız. Bir gün bile diz çökmeyeceğiz, biz Adana'yız demeyi bırakmadınız. Allah'ınıza kurban Zeydan Başkan sizinle gurur duyuyor. Gurur.